Selam millet, Ramen Chopper'a hoş geldiniz. Bugün 1,5 yıldır çalışmayan motorumuzu çalıştıracağız ve biraz da yol yapacağız. Bakalım Falcon Freedom 1,5 sene sonra tekrar çalışacak mı? Hadi bakalım. Allah'tan motor otoparkta şu an en azından temiz bir yerde olduğunu biliyorum. Uğur Dündar baskını gibi oldu biraz ama. Bakalım şöyle.
Sevgili seyirciler, halkın sağlığını ve toplumsal geleceğimizi hedef alan, bu arada dürüst üreticiyi de mağdur eden gıda terörünün...
Bakalım nasıl gelebilir miyim?
Bir saniye arkadaşım. Evet. Rıza, benim oradan ekmek bıçağını ver bakalım.
İşte tam olarak burada. Şöyle baktığımız zaman kedi izleri, tamamen kedilerin bir yaşam yuvası haline gelmiş gördüğünüz gibi. Şimdi çalıştırmayı deneyeceğiz. Hadi gelin. Ya tek sıkıntım aslında akü bitmiş olabilir. Oradan bir korkum var. Şöyle kaskımı giyeyim. Siz de adım adım her süreci görün. Evet. İşte burada. Evet, bu heyecanlı an için tüm kameralar kayıtta. Şöyle bir ilk önce tık dedik, elektrik geliyor, okey. Debriyaja bastık. Açık. Bismillah. Çalıştı. Durdu. Evet. Duruyor. Bak, gaz olayını boğmayacağım şu an, sadece sadece çalıştırıyorum. Güzel çalışacak. Yakaladık onu. Tamam, bu motor çalışır. Hadi oğlum. Bir yakala. Düşme. Düşme. Buradan maç dönmez moruk. Bu motor çalışır. Bu motor çalışır demiştim. Güzel. Evet, ufaktan. <clears throat> Şimdi bunların hepsini sileceğiz. Şurada neyimiz var? Oh, gazımız, şeyimiz. Hep burada. Tamam. Güzel. Zincirimizi de yağlayacağız tabii ki uzun bir aradan sonra.
Şimdi bize bir yer lazım. O yeri bulalım ve oradan motoru temizlemeye başlayalım. Öncelikle şurayı bir silelim abi. Öyle yola çıkalım. Yoksa bir sürü kedi izi var yani burada. Oturacağımız yeri en azından silelim. Of, bayağı pislik içinde ya. Yıkatmaya da şimdi çok da suda vurmak istemiyorum motora. Öf. Bakacağız. Bir çıkalım yola. Yolumuza çıkalım. Kervanı yolda düzeriz gerekirse. Wow. Oho, özlediğimiz günler. Sana bir bakacağım ya. Ön fren yok. Ön freni şöyle. Ön fren. Evet. Ön fren nanay arkadaşlar. Biraz frensiz gidebiliriz. Korkmayın. <laughs> Kendi kendine konuşan bir motorum var. Lastikler nasıl ki? Biraz inmiş ya, çok inmemiş. Çok kötü değil, yaşar. Ama biraz gider ya. Biraz gider. Biraz gider ne oldu? Birazlık mı gideceğim yani? Evet, parti başlasın. Evet, tekrardan uzun bir aradan sonra tekrar yollardayız. Drum and Chopper kanalında. Özlemişiz yahu. Frenimizi de tutmuyor. Bir selamımızı da çaktık abi. Temiz. Frenler biraz Allah'a emanet olduğu için Ve bir kafa çarpışı. Şimdi burada güzel bir yer bulacağız kendimize motorumuzu temizlemek için. Buralar ideal. Hatta şöyle ne yapayım, şurası iyi mi? Bir sonrakinde temizleyelim kanka. Bir boşalış hareketi. Akümüz zayıf tabii biraz. Motor çalışsın abi. Benzin alacağız zaten, sıkıntı yok. Şimdi bu motor nasıl temizlenir? Önce şöyle yapacağız. Öncelikle motorun bir motor temizlemeden önce neymiş bu? Bu temizleme. Motorun zincirini önce bir temizleyeceğiz. O kendi kendine kururken biz de üzerini temizleyeceğiz. Sonra yağlayacağız ve devam. Ayağı alalım. Ayak burada. Ayağı böyle tek elle almak gerçekten zor biraz. Evet zor. Biraz hayvani bir güçle bastırmanız gerekiyor orta sehpayı aldığınız zaman. Evet abi. Şu an ortada. Zincir de var ya, yağ gibi ya. Abi zincir temizliğine bakar mısınız? Zincir bayağı temiz. Ben bunu sadece yağ yapacağım. Zincir temiz çünkü. Sadece zincirimi yağlayacağım. Bokunu çıkarmaya gerek yok. Zincirimi çok beğendim şu an. Çok güzel zincir yapmışım kendime. Vites 1. Şu an alt taraf dönüyor birinci viteste. Kesinlikle böyle sizi yağlamayın. Şu an ben hafif yokuş yukarı olduğum için ve motorumun yönü genel ağırlık merkezi aşağıda olduğu için, önde olduğu için hop burası tamam.
Temiz iş moruk. Yağ temizleme olayı tamam. Ve şimdi bir motorun gabasını almam lazım önce. Şöyle bir üzerindeki pislikleri, tozu bir önce alıyorum. Dünyanın en pis beziyle. Özellikle dünyanın en pis bezini seçin. Çünkü toz alıyoruz abi önce. Küçük çocuklar bakıyorlar. İşte far. Ha, bu bir taktik aslında. Tamam, vitesi hemen boşa alabiliriz. Motorun da biraz daha ısınsın böylece rolantide. Farlar önemli abi bak. O kadar kaba bir temizlik ki mesela motora bineceksiniz, alıp çıkacaksınız motoru. Çok kirli motorunuz ama biraz da temiz gözükmesini istiyorsunuz. Çok kirli ya. Böyle leş bir bez alın. Kirin üzerine yapıştırın, böyle silin abi. Ondan sonra uğraşmanıza da gerek yok. Çok kirli de olsa hak üzerindeki tozu ben almış oldum. Yani en azından biraz daha binilebilir seviyede oluyor motor. Bir de ıslak mendille geçersin mesela, tertemiz değil mi? Düz mantık. Gördüğünüz gibi bak. Tertemiz oldu. Gördüğün gibi abi işin püf noktası bu. Yani şu an dışarıdan bakıldığı zaman en azından çok kötü gözükmüyor. En azından. Kuru bir bezle o kuru pisliği üzerinden, tozu, kiri bak hemen alabilirsin. Tabii bunu böyle bırakmayın. Üzerine hemen bir ıslak mendil geçin. Ben çok motoruma kıyamadığım için normal yıkamıyorum.
Abi gördün mü? Bu kadar. Mevzular bunlar moruk. Şimdi bize bir eldiven lazım tabii. Burada neler var ya? Gerçekten neler var. Ha, Clean and Wash kullanalım. Bakalım gerçekten yiyor mu mesela. Diyorlar ki bunu böyle sıkıyorsun. Bırakıyorsun kendi kendine. Yağı, körü. Evet, aslında tam Clean and Wash denemelik bir video olacak bu şu an. Çünkü ürün kirli şeyin üzerine sıkın bırakın diyor. Tam olarak şu an onu yapacağız. Gördüğünüz gibi olabildiğince motorun her yerine, hatta şöyle genel bir sıkışta yapalım. Ama ürün bitiyor. Bitmeyeydi iyiydi. Tam burada bitemezsin ya. Tam burada bitemezsin cidden ya. Acuk da, acuk da be. Yemedi. Tamam, bitti. Zaten pahalı şeyler. Bir daha almayız. Olur biter. Öyle diyorlar abi, bu ürün için sık ve devam et diyorlar. Öyle deneyeceğim. Bakalım, zaten zamanımız da yok. Hoho, burası doluymuş bu arada ya. Kaskı nereye koyacağız şimdi? Ama dur şunu da takalım. Şu kaskı bir çıkaralım abi.
Şu an böyle 100 dakikadır falan düşünüyorum. Hadi gidelim. O zaman arkadaşlar, hadi gelin sizinle bir çay içelim. Bir çayı hak ettik ya. Bir çay kahvemiz lazım ya. Eldivenlerimizi de giyelim. Evet bebeğim, çok seksisin siyahlar içinde. Evet, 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 evet. Hoppa. Tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Dediğim gibi uzun bir aradan sonra motorumuzu tekrardan sahnelere aldık. Bir, bir buçuk sene gibi bir süre sonra. Ama bu sene zarfı içinde motorumuz otoparktaydı. Yani kış koşullarında çok rahatsız olmadı bu motor. Ama otoparkta tabii kedilerin tecavüzüne uğruyordu. Üzeri kirpas ve pati izleri içindeydi. Motoru bugün çıkardık. Aslında aracımla alakalı birkaç mevzu var. Onları yaparken motoru tekrar bir çıkarmış oldum. Motoru tekrar çıkardık. Tabii bu süreçte motor çok pisliydi. Kuru bir bezle üzerindeki tüm pisliği sildim. Kuru bir bezle tüm pisliği sildim. Daha sonra kalıntılar kaldı. Let's go! Abi hiç güven vermiyor şuradan işte. Evet. Daha sonra kalıntılar kaldı. Kalıntıları da neydi o şey? Clean and Box mıydı neydi? Onunla üzerinden geçtim. Üzerinde silmedim. Zaten üründe öyle diyor. Sıkın bırakın diyor. Sıktım bıraktım, göreceğiz şimdi bakalım nasıl bir gelişme olmuş olacak. Onun dışında motorumuzda olumsuz olan 1,5 sene sonrasında ne vardı? En son bindiğimde ben yağını çok güzel yağlamıştım. Öncesinde motoru temizlemiştim de zincirini. Zincir temizlemesi, yağlaması yapılmıştı. Şimdi baktım zincire. Zincirde durum çok kötü değil ama uzun bir süredir kullanılmadığı için yağlanması gerekiyordu. Yağlamasını yaptım tekrardan.
Bizim kaçmamız lazım. Yağlaması yapıldı. Yağlama işlemleri yapıldıktan sonra zincir temizdi zaten. Ama ön fren de biliyorsunuz bunlar şu kutulu ön frenler. Oradan bir su sızması var ve frende tam tutamama gibi durumlar var. Hani tam verimli tutmuyor. Oradaki su işte yenilenmesi lazım vesaire. Disk fren sisteminde genelde böyle durumlar oluyor. Uzun bir süreden sonra o vardı. Onun dışında motorda da bir problem yoktu. Motoru ilk çalıştırdığımda bayağı bir tekledi motor. Ama tabii uzun bir süredir çalışmadığı için. Ama biz yine de gaza basabiliyoruz gördüğünüz gibi. Evet bebeğim, eski formundan hiçbir şey kaybetmemişsin. Tabii şimdi arka fren de <clears throat> uzun zamandır balataları değişmedi. Ön frenin de balataları değişmediği için size mükemmel bir şeyden aslında bahsetmiş olacağım. Ya ön frende disk olduğu için işte o problem var şu an, yapılması lazım. Tam tutmuyor, içindeki o sıvı basıncı vesairesi falanı fişmanı ayarlanması gerekiyor. Ama ben size şöyle göstereceğim. <coughs> Motoru yüksek devirlerde kullanmaya çalışıp freni de motorun kendi rolantisiyle yapacağım. Aslında burada freni de çok kullanmadan genelde motorculara profesyonel olarak motor kullanma tekniklerinde gösterilen şeyler bunlar. Mesela 5. vitesteyim. Fren yapmam gerekiyor değil mi? Hop, bir tane düşürttüm. Hiç gaz fren basmıyorum. Gördüğün gibi o vites düşürttüğümde motor ister istemez yavaşlıyor zaten. Bu aslında normalde de yapmamız gereken şey. Yani motorun frenlerine güvenmeyin arkadaşlar. Siz zaten çok hızlı gitmemeniz gerekiyor. Ey güneş! Bak mesela hemen bir düşürdüm. Hop, bir tane daha düşürdüm. Motor kendi kendine atıyor kendini geriye. Gördünüz mü? Bu önemli bir şey. Sağlıksal açıdan. Evet, burada ben uçuyordum bir kere. O yüzden daha dikkatli dönmemiz gerekiyor burada. Bir kere düşüyor gibi olmuşluğum var burada. Hop, hemen vites küçülttüm. Tabii şey, hani viraj dönerken <laughs> vites küçültmeyin bu arada. Şu an çok yavaş gittiğim için vitesimi rahat rahat küçültüyorum. Hoppa! Evet bebeğim. Tekrardan The Chopper'da beraberiz dostlar. Hoş geldiniz. Çok arkadaşım video yoruma yazmış. Çoğu takipçi dostlarımız, kardeşlerimiz daha keşke daha çok, daha sık video çekse diye. Arkadaşlar videolar artık geliyor. Birkaç videoda çektim hatta. Onları attım. Motorun işte bir fren balatalarını vesairelerini bir düzelteceğim. Ondan sonra Biraz hızlı geçtik onları. Devam devam devam. Peugeot kapışıyor, Peugeot kapışıyor, Peugeot kapışıyor. Bas. Yırtıl dedi koca tırtıl. ERS varmış, tamam abartma. Çok da şey yapmıyorum. Çok da bastığım yok aslında. Neyse, videolarımızı çekeceğiz, atacağız. Bu motorla alakalı uzun yıllardır, 2019 yılından beri kullandığım motorum, bebeğim, sevgilim benim. Bunun hakkında birçok konuyla alakalı da size bilgilendirme yapacağım. Yorumlarınızın hepsini takip ediyorum. Takipte kalın, abone olun. Sizleri seviyorum dostlarım. <laughs> Bay bay diyesim geldi ama daha çekeceğim. Daha çekeceğim. Devam. Devam abi, dur. Önce kendimize bir kahve ısmarlayalım. Nerede kalmıştık? Dediğimiz gibi uzun süredir kullanmadık motoru. Akü biraz tahminen şu an yol yaptıktan sonra kendini biraz toplayacaktır. Işık çünkü ışıklar biraz böyle perde veriyor artık. Ama onun dışında dediğimiz gibi motorumuz bizi üzmedi. Bak, yaya geçidi. Ön fren arka fren sıktım. Hop, vites düşürdüm kendi rolantisinde. Bir tane de daha düşürebilirim hatta, gördüğünüz gibi. Hani ön fren arka freni de o kadar yavaş sıkıyorum ki önce arkaya basıp sonra öne sıkarak, o da önemli bir tekniktir. Yani öyle kullanmanız gerekiyor. Direkt ön freni sıkarsanız bütün dengenizi kaybedersiniz. Çünkü motor öne doğru giden bir makine olduğu için ön freni sıktığınız anda bütün denge allak bullak olur. Kaskınızı, kolunuzu, bacağınızı elinize alırsınız dostlar. O yüzden önce arka fren sonra ön freni sıkıyorsunuz. Ve ben genelde balatalı o kadar uzun kullanıyorum ki çünkü motoru çok şeyde kullanmıyorum. Bak mesela hızlı gittim, durmam gerekiyor değil mi? Hop tak, bir vites düşürttüm. Rolantiye bıraktım. Kendi fren. Bir tane daha düşür, rolantiye bırak. Hop, kendi fren. Yani bu sistem budur dostlar. Arriba, muchas gracias. Evet bebeğim. Özlemişiz be. Özlenen hareketler bunlar ya. Quaresma'nın Beşiktaş'a geri dönüşü gibi oldu biliyor musun? Tekrar motoru 1,5 sene sonra çıkartıp motor sürmeye başlamak benim için gerçekten Quaresma'nın Beşiktaş'a dönüşü gibi bir hissiyat verdi. Leyla ile Mecnun'un tekrar çekilip bu sefer Eksen'de değil TRT1'de çekilmesi gibi bir hissiyattı. Eyşan'ın tekrar futbola başlayıp Beşiktaş'a dönüp son bir sezon daha oynaması gibiydi Mario Gomez'in. <coughs> Motor gerçekten özgürlük ya. Motor ne biliyor musun? Motor sizi abi umuda taşıyan şey. Motor bir antidepresan aslında. Motor sizi mutlu eden şey. Motor sanki sizin bu mesela 80'le gidiyoruz değil mi? 80'le kendiniz gidiyormuşsunuz, koşuyormuşsunuz gibi bir his veren bir şey motor. Motor özgürlük abi. Motor kimseye bağlanmama duygusudur. Motor yalnız kalmama hissiyatıdır. O yüzden motorlarınıza değer verin. Motorunuza değer verin. Bu ister Harley Davidson olsun, ister Falcon Freedom, ister Kuba Superlights. Motorunuzu sevin dostlar. Emin olun da o size hep böyle güzel yerlere taşıyacaktır, güzel yerlere götürecektir. Bak mesela şimdi ben bir kahve içme etkinliği yapacağım. Normalde insan tek başına gider kahve içer. İçer tabii ki içer, içmez değil. Ama ben şu an motorla çıkıp kahve içeceğim demek farklı bir şey. Yani motorumla kahve içmeye gideceğim gibi bir şey oluyor. Evet, biraz belki deli olabiliriz ama. Hayır! Geçtim mi sizce? Bilmiyorum ya. Yani ucundan böyle ışığı yakaladıysam ne mutlu bana. Dıdın dıdın dın dıdın dıdın dın dıdın dıdın dın dıdın dıdın dın Maket boys dıdın dıdın dın to the player dıdın dıdın dın some of dıdın dıdın dın Matakta dıdın dın Gone the one and then was days Evolution Evolution Tamam, daha bu kadar hızlanma. Tamam, sakin ol Yiğit, sakin. Underground 2 soundtrack ile karşınızdaydım az önce. Evet, yerimize gelmiş bulunmaktaysın. Oturanlar, abi çok güzel, seviyorum burayı ya. Hop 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 hop. Evet, farklı bir hareket yapacağımız için insanlara yol verdik önce. O kadar kolay değil bu. Evet dostlar. Bakalım şimdi sık ve izle muhabbeti işe yaramış mı? Çok da yaramamış ya. Ben bir ıslak mendille en son eve dönmeden önce bir üzerinden geçerim bunların.
Evet dostlar. Şimdilikten bu kadar. Tekrardan sizlerle görüşeceğiz. Takipte kalın. Sorularınızı yorum olarak yazın. Hep ona göre çekiyorum zaten. Öpüyorum sizi. Bye bye. Dudun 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 Maketi Boys.